Üretrası var. Dön bana doğru gel şöyle. Bana doğru gel. Evet güzel. Dön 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 dön. Bu sol kanal. Hı. Bana doğru gelmen lazım biraz. Aldım. Şimdi sen video kaydını al canım bunları.
Sizin kartın.
Evet evet. Bu hastamız safra kanalında tümör olan hasta. Kalan safra kanallarının içerisinde sol tarafı ve sağ tarafı ameliyatta kontrol ediyoruz ışıklı bir aletle. Bu sol taraf safra kanalları oldukça güzel gözüküyor, temiz gözüküyor. Buna koledokoskopi deniyor. Eğer tümör olursa buradan biraz daha ilerlememiz gerekiyor. Teşekkür. Bir daha. Çevir. Bu da sağ taraf. Evet, şimdi bunu sana doğru alman lazım. Bu da sağ. Şuradaki ilerideki kanalı bir görelim. Evet, güzel. Güzel, çok iyi. Burada diğer kanalları görüyoruz. Karaciğer içerisine dağılan safra kanalları. Alttakinden devam et istersen biraz. İleride daha da ayrılan dallar var. Buralar hep temiz gözüküyor şu anda. Herhangi bir tümör yok. Yavaş yavaş gelelim sağına soluna. Burada bir kanal var. Şuradan geçtik yanından yine. Ama temiz gözüküyor. Sağ taraftan çıkıyoruz. Hemen öbür taraf sol. Altta da var bir kanal. Altta da var. Evet. Evet. Peki. Teşekkür ederim.